Evet arkadaşlar, 7 Renk Pet Shop kanalından herkese merhaba. Kuşlarıma şu an havuç rendeledim. Kuşlarıma verdim ben. Bildiğiniz üzere burası yeni yerim. Yani yeni üretime geçtim. Şöyle göstereyim kuşlarımı. Burada bir takım yerli kuşum var. Erkek mavi, yeşil renk dişi. Burada bir takım yavruların üstünde. 8 yumurta yapmıştı. 4 yavru var. Anne mavi olan, gri erkek olan. Burada bir takım bir takım çekim var burada. Dişi yumurtlamak üzere zaten. Yuvanın içinde. Burada bir takım erkek yerli, dişi çek takım burada var. Şunun dişisi de çıksın da dişisini de görün. Güzel kuşlar bunlar. Burada teklemelerim var. Çoğunlukla dişi. Sadece şurada yetişkin mavi olan, mavi beyaz renkli olan erkek var. Diğerleri dişi. Yavrulardan iki tane var erkek. Onlar da yavru zaten. Bunlar tekleme. Bu takımı yeni eşe attım. Güzel kuşlar bunlar. Burada bir takım Hint bülbülüm var. Onlar da yumurtanın üstünde. Burada bir takım yerlim var. Dişi yumurtlamak üzere. Dişi zaten yuvanın içinde zaten şu an. Burada bir takım Japones var. Erkek Japones. Dişi yerli. Dişi bulamadım. Yerli attım. Bakalım yavrular ne çıkacak. Burada bir takım yerlim var. Yerli, güzel. Açık renkli maviler. Burada bir takım çek var. Onlar da yumurtlamak üzerinde. Daha 2-3 gündür attım. Ama kuşlar sağlam kuşlar yani. Yumurtlamak üzere. Arkadaşlar, burada videoyu kapatıyorum. Beğenip like atmayı unutmayınız. Kanalımı yeni açtım. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese teşekkürler. Sağ olun.